Evet arkadaşlar, bu da bitti. Troll Berserker'e başlıyoruz. Nerede bu Troll Berserker? Normal troll yapalım en başta. Normal troll de varmış. Şunları bir satalım. En başta bir öncelikle R P R'mize İyi para verdi lan, beş yüz k yine. Çok yani. Severiz. elli tane şundan aldım. Devam. Pot aldım, pot. Potumuz yok. Bankadan seri bir şekilde potumuzu da alalım arkadaş. Hmm, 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 hmm. Nerede? Yeter. Oğlum bu nasıl vuruyor lan böyle? Bunların bu kadar vurması normal mi? sekiz yüz demeç vuruyor lan, biz burada ölürüz <laughs> amına koyayım beş kere görev yapacağız diye. Bak girerse sıçtık. Bak oğlum senin troll gibi. Böyle troll mü olur oğlum? Bugün fazla konuşamam arkadaşlar çünkü yorgunum amına koyayım ya. Geceliğin üçte gittim işe. O bakımdan dolayı aa, her tarafım da ağrıyor. Ha tabi bu bizim için bahane değil yani. Biz bu oyunu oynamak istiyorsak biz bu oyun için okulu bıraktık amına koyayım. Okul etmedik, internet kafelere kaça kaça. Devamsızlıktan sınıfta kaldık amına koyayım. Şimdi de mal mal işlerle uğraşıyoruz. Onun üstüne de bu oyunu oynuyoruz. Akıllanmadık yani anlayacağını. Bu hayatı biz çektik kardeş. Biz böyle mutluyuz. Oh kırdırmalık. Gelsin bakalım. Ölüyoruz arkadaşlar. Gerçekten ölüyoruz. Oyunda ölüyoruz bu sefer. <clears throat> İlk troll görevimizi bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Wolf'ümüzü de basalım. Evet arkadaşlar, birinci görevi bitirmiş bulunmaktayız. Şunlar inşallah görev yaparsa var ya, beni de kalırlarsa çok güzel olur. Ama onlar bence taksici gibi duruyor. Tekrar hız, hız kesmeden devam ediyoruz. Şu ipnenin levelini merak ettim. Anasının gözü yetmiş dokuz level. Esat görevleri tek insanlar gerçekten zorluyor ya. Daha o kadar güçlü değilmişiz arkadaşlar yani ben bunu anladım. Normalde ben tık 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 yaptığım zaman bunların ölmesi gerekiyor. Ama ölmüyorlar. Demek ki neymiş? Elimizdeki itemi o kadar övmüşüz, bir boka yaradığı yokmuş. Yani. Bu kadar da övmesinler bir daha bana bu itemi. Şey alacağız galiba bunun yerine. Artı sekiz Enion Bow ya da Helen. Onlardan bir tanesi onlar daha iyi olur diye geliyor. Herkes diyor artı sekiz İ B al, artı sekiz İ B al abi, artı sekiz İ B'nin şeklini, şemalini, tipini, zürriyetini, yürriyetini sevmiyorum amına koyayım. Hele bana çok böyle sıradan bir item gibi geliyor. Vortex Bow ondan daha şerefli. Vallahi billahi ondan daha şerefli. E, en şekli güzel ama ya. Bunun artı sekiz olsa var ya bence katliam olur gibime geliyor beyler. Ne diyorsunuz, bunun kaç paradır artı sekizi? Gerçi T L'de kalmadı ki amına koyayım, bunu alalım artı sekize. Bizim en başta güçlenmemiz için mitri setimizi tamamlamamız lazım. Onu seri bir şekilde yapacağız.
Beyler bu oyun size şöyle söyleyeyim. Yazın oynanmaz abi. Yazın İngilizce denize mi gireceğiz, bu oyunu mu oynayacağız amına koyayım? Bu oyun kış oynanır. Yazın bırakılır. Ondan sonra kışın bir daha başlanır. Ama gidişata göre bakacağım nasıl olacak. Yazın da oynayacağız gibime geliyor ya. Alıştım yine galiba amına koyayım. Anlamıyorum. Eve geliyorum direkt bilgisayarı açıyorum. Normalde böyle <laughs> olmaması gerekiyordu. Film falan izlerdim. Bakın YouTube'un gidişatına göre hepsine birer karar, yeni bir metot çizeceğiz. O şekilde yani. Hepsini ayarlayacağız. Her şey bak güzel. Oynaması güzel, keyifli. Stres atıyor. Bilmem ne de. <coughs> Şu videoları yapmak var ya, adam ölüm geliyor ama. <coughs> De hastayım yani, görüyorsunuz arkadaşlar yani biz kimin için buradayız? Oğlum bizim volümümüz yokmuş, hiç söylemiyorsunuz ya. Vallahi öyle. Evet, bir kırdığım daha. Evet arkadaşlar, son üç tane. Troll görevini bitir. Bir de bunların içinden çıkan dalgalar yok mu? Bunları da vereceğiz. Bunlar da bize bir elli beş milyon falan da X P verecek. Şu gelenler elli beş milyon X P verse yüz yirmi beş yüz yetmiş beş olsa bu da yirmi <laughs> yok, yine atlamıyoruz. Bir görev daha yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, troll de bitirdik çok şükür. Şuradan bir Falcon partisi falan filan bulsak var ya, o kadar güzel olur ki. Ee, nerede? Sırt burada. Şimdi şu animal manimal bir şey yazardı. Bu muydu? Yok. Bu muydu? Yok. Bu muydu? Yok. Bu hiç olmadı. Abi biz onu yaptık mı lan? Görev bulamıyorum. Yapmışız galiba ya. Evet. Yapmışız. Lan burada gözümüzün önündeymiş amına koyayım. Onu da yaptık. yüzde doksan beş. Arkadaşlar. Yani. Evet arkadaşlar, tekrardan bir B D V olayıyla beraberiz. Bu adamlarla bakalım neler yapabileceğiz. Göreceğiz. Aha geldi. Evet arkadaşlar, o da gitti. Sırada kimler var bakalım. Yapıyoruz da şu adam Kosp bence. Ama yok, Kosp değil arkadaşlar. Adamı güven almayalım direkt Kosp deyip de. Olmaz yani, bize yakışır kalmaz. Evet arkadaşlar, şimdi bu Gavat'ın oğlunu da bir etkisiz hale getirelim. O da gitti. Selamun aleyküm. Altar da çıktı bu arada. Kamil'e bir ice atalım, bir light atalım. Aa, neyse arkadaşlar. Az siktir. Geldi ipne. Lan piç, beni buraya çekmeseydin be. Bu nasıl oldu ya? Herkes <laughs> Altar düştü. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Bunlara gördüğünüz üzere yerde bir iple saklanıyor ama. Arkadaşlar bunlar niye ölmüyor ha? Öldü bu da. Ve lag girdi ama lag koyacağım. Evet arkadaşlar, ufak bir lag girdi oyuna ve öldüm o lagdan dolayı da. Geliyorum yeğenlerim. Bunlar bensiz bir şey yapamazlar arkadaşlar.
Ya. Bakın arkadaşlar adam. Bir dakika bak şimdi bunu ben yazacağım. Lan elindeki staff'a soktu. Adam elindeki staff'a bak gelmiş bana kelime yapıyor. Bunları sikeceğim. Arkadaşlar lag giriyor ya. Diğerini tuttursam bir. Nerede o diğer ibne? Ha. Ya bunlardan nasıl bu kadar hızlı vurabiliyor ya? Lan oğlum. Çok saçma yerlerde çekiyorsun ya. Öndeyiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Saçma bir dev oluyor ama ne oluyor <laughs> ben de anlamıyorum şu an. Lag giriyor videoyu kayda aldığım için. Bu lag olayını da çözeceğiz. Tamam, onlar üç kişi kaldı. Öldüm arkadaşlar. Şu anda alışamadım pek ya. Vallahi billahi biz P K'lık falan adam değiliz ha. Evet. Görüyorsunuz oyun takılıyor, oynayamıyorum adam gibi. Ama çözeceğiz, bu işi halledeceğiz. Lan çok az kaldı, altıların kazanacak galiba. Öyle bir şey herhalde. Bak arkadaşlar laga bakın ya. Böyle lag olmaz. Olamaz. Amına koyayım D C yedim. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Herkese tekrardan. Bugün yeni bir günde beraberiz. Ve bu yeni bir günde ben akşamdan ne yaptım? Gittim biraz buy pazar kurdum, sel pazar kurdum falan filan. üç parça uyguna artı altı mitril aldım. Bu üç parçamızı tamamladık. Bu üç parçamızı tamamladığımız için tekrardan da görevlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an atamız bin dört yüz kırk üç. Wolf'le bin yedi yüzlere kadar çıkıyoruz. Yani tehlikeli olduk bir yandan da. Bundan sonra şu görevlerimiz artık bir yetmiş olalım da amına koyayım şu quest'i basalım ya. Ya bayağıdan beri görev de yapamıyoruz, bilmem ne. Bir şeyler oluyor. Yani rast gitmiyor. Ama şimdi görevlere tekrardan seri seri. Ben çoğunlukla kaydı durduruyorum, tekrar başlatıyorum. Durduruyorum, tekrar başlatıyorum. Siz bazı yaptığım şeyleri göremiyorsunuz. Ve bundan sonra kaydı uzun tutmaya karar verdim. Kısa olmuyor. Beğenmiyoruz, izlemiyoruz yani. Bir tane otuz dakikalık kayıt attım, yedi yüz kişi izlemiş. Geçen attım en son kaydımı yüz kişi izlemiş abi. Demek ki izleyici ulaşmıyor. Bunlar ulaşsın diye ne yapıyoruz? Kanala abone atıp like atıyoruz. Bir şeyler oluyor, bir etkileşim olduğu zaman yani düşüyor bazı yerlere. Bunları gördük. O diğer ipneler nasıl yapıyor amına koyayım? Kendinden geliyor sanki hepsi. Evet, Wolf'imizi de bastık. Gördüğünüz gibi bin yedi yüz yirmi bir atamız iyi lan. Aa boş. Buradan beş tane çıkartmamız lazım. Şimdi seriden bunları da çıkartalım arkadaşlar. Şak şak şak. Oğlum bunlar niye çok vuruyor amına koyayım ya? Bunların bu kadar vurmaması lazım.
Evet, bir tane çıkar yok, çıkartamamış. Oğlum bu Esant'takinden mi çıkıyor lan yoksa? Bir dakika bir dakika. Vallahi Esant'takinden çıkıyor. Bu Esant haritası değil mi? Ya kafamıza sokayım. <laughs> Amına koyayım. Sikim sikim gelmişiz burada kesin. Evet arkadaşlar, şu an bir yanlışlık oldu. Tekrar Esant'a gidiyoruz. Esant'tan devam ediyoruz. Hazır Berserker keserken şu Berserker görevini de aldım ya. Troll Berserker. Şaman değil aga. Bir saniye. Crimson Berserker yaptık mı lan biz? Yok. Burada. Evet. Bir de galiba şurada Berserker şey vardı. Görev vardı. Ona bir bakalım. Onu da aldıktan sonra gidelim Berserkerlere vuralım. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Şansımız da dokuz yüz on üç böyle. Oo. Ve şunları bir türlü kullanmayı beceremedim ya. Bunları kullanacağız. İlerleyen zamanlarda onları da yapacağız. Ne verdi? Evet bak yirmi beşte bunu, bunu görevi de yapmış olacağız. Abi beyin bedava. Kafayı çalışacaksın bu oyunda amına koyayım ya. üç yüz kırk beş hem de paramız kaldı. Başka da paramız yok. Bundan bir parçadan bir tır alabiliyoruz. Bakayım alabilirsem artı yedi alacağım da artı yedi alamam. Çok pahalı. beş buçuk G B, altı G B'ye yakın. Hı. Heh. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Akıllılık yapacağız biraz. Şöyle geniyi açacağız. Yeni ile vursun amına koy. Dandik. Bak bunlar buna çok fazla. Anlıyor musun? O yüzden mana harcamadan dandik okla. Görevi de seriden bitirelim. Bak bunun olması benim açımdan iyi oldu. Uğraşmayacağım o kadar. Yırtmayacağım yani götümü. Bir tane vursan zaten görev sayıyor. Şu adamın da görevine yardım edelim bari. Şimdi bu bize reportlar reportlar bu kosmos diyor ki diğer kosmosun yanında biz de gümbürtüye gitmeyelim. yedi oldu arkadaşlar. Böyle ben daha s- ama bir dakika, bizim beş tane çıkartmamız lazım ya. Onu da s- e, Kamp ikiye geçeceğim. Bakacağım. Şu görevler bitsin. Kamp ikide çıkartmaya çalışacağım. Boşsa. on bir oldu. Hızlı hızlı devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, o kadar Cosplay gitti. Şu an yok. O diğer itemden de şundan gördüğünüz üzere beş tane de çıkartmaya çalışacağız bakalım da. Bir tane aldık. Kahpelik yaptık. Biz varız burada. Kaç levelsin? Adam seksen üç rap sekiz. Gelmiş burada bizle uğraşıyor arkadaş. Ayıp değil yani arkadaşlar. Siktir git P K adamına. Amına kodum boş adam. Her neyse gelmiyor. Fazla sövmeyin. Geldin amına kodumun oldu geldin. Geldin. Amanı siktiğim herifi geldin. Neyse biz yine gereğimizi açalım. bin yedi yüz elli iki oldu arkadaşlar hatamız. iki buçuk K yapıyoruz bu çarın hatanı. iki buçuk K. Ondan da üç tane çıktı. iki tane daha bir yerde bulacağız, keseceğiz. Yapacak bir şey yok yani.
Görev bitsin arkadaşlar. Zaten bu sonuncusu. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selam. Bu amına kodumun oyunu niye böyle yapıyor anlamış değilim. Ben bir şey yapmadım. Ben ne yapabilirim en fazla? Beni gelmiş buraya atmış. Ve bana bin K C çektirdi. Ha bu itemi aldırdı. Şimdi bunu kırdıracağız. Bunları tek tek keseceğiz. Buradan çıkacağız. Yani oynamayalım diye mi yapıyor? Ne diye mi yapıyor? üç parça mitrimi çekmişim, keyifli keyifli bir baktım. Ama gel gör ki böyle bir yavşaklıkla bizi bıraktı. Hayır yani şimdi ben buna kime küfür edeyim? Bana söyleyin. Sebepsiz yere böyle hapislere atıyoruz, çıkıyoruz falan. Burada zamanımız boşuna gidiyor. En az iki saat sürer bu şimdi. Bunları kesene kadar. Ayıp denen bir şey var ya. Cosplay'leri banlamazlar, bir şey yapmazlar. Gelirler burada bize salça olurlar. Yani bıktım bıktım ya. Bıktırdı bu oyun artık. Ona göre yeni başlayacak olanlar da ha, bunları göze alarak başlasın. Yani her şeyiniz tam tam tıkır böyle gaza gelmişsiniz, gidiyorsunuz. Bir anda kendinizi burada bulabilirsiniz. Haberiniz olsun. Görevi de almamışız. Heh. Buyurun. Aman ha kodumun oyun. Vallahi billahi bıktırdı ya. Şimdi bunları keserken nasıl geçecek zaman bilmiyorum. Mal gibi R yapıp mana bas, R yap mana bas, R yap mana bas. Allah razı olsun, yine üç yüz tane mana verdi yanında bunun. bin K C'nin yanında. bin K C'nin bize verdiği tek şey üç yüz tane mana. Başka bir şey değil yani. Ya insana gerçekten bıkkınlık getirdi artık bu oyun. Şuraya bak. Daha bir tane bundan, on tane var, on tane bandikot, on tane kecon, on tane bulcan kes. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar durum. Modumu da düşürdü bu. Neyse buradan çıkacağım. Tekrardan kaydı başlatacağım. Orada tekrardan birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, bu hapis görevini bitirmiş bulunmaktayım. Takılmasaydı iyi. Hapis görevini bitirmiş bulunmaktayım. Neyse bir dakika. Ne oluyor amına koyayım? Şimdi bu görevi vereceğiz. Bunu çıkart diyor, bak bak. Bunu da alacak bizden. Yani boşu boşuna şimdi gittik bin K C aldık. Para verdik. Yani bizim paralarımızı kim verecek arkadaşlar? Ben bilmiyorum yani, bu neymiş? Oo, rol kırk beşim çok para. Öyle yani arkadaşlar. Burada bakalım mitril var mı? M Y M Y T. Aha lan bu ne amına. altı G. Artı yedi mitril şu an düşünmüyoruz arkadaşlar. Bir parça daha alacağız. Donluk veyahut da ayaklık artı altı. Ondan sonra <laughs> bir şekilde tekrardan alacağız hepsini. Yavaş yavaş güçleniyoruz ama. Şuna takalım. Bizi ezik sanmazlar kardeş. Biz sağlam adamız. Boşa geçen vakit bir saat. Bunu da söyleyeyim. O şeyleri keser. Gereksiz yani. Çok gereksiz. Şunları da atayım bankaya. Ha, şunu buraya koyalım. Lazım olacak bize. Şunu da koyalım. Sonra satacağız. Cam pot arkadaşlar. Cam pot alacağız.
Alamıyoruz ki ama. altmış tane de aldım. Yeter. Bununla biz görevleri yaparız. Şimdi ne hangi görevden kalmıştık? Şundan iki tane daha çıkartalım. Ondan sonra Half Trophy Şaman. Ondan sonra bunun bir de normal görevci de var. Ee, yirmi beş tane otuz tane kesmesi. Onunla beraber onu da yapacağız. Seri seri artık bir yetmiş olalım arkadaşlar da şu quest'imizi bir artı yediye sallayalım. Bunu aldık gerçekten. Biraz seri baba. Hadi oyunu yavaş oynayamıyorum. Bu saatten sonra yeter. Oyun bezdirdi bizi. Şimdi bakalım burada ne var? Şundan iki tane çıkartalım gidip. En başta şunu da bir alalım. Aa, hangisiydi bu? Half Trophy Şaman. Half Trophy Şaman nerede? Evet, onu da bulduk. Hemen onu da seriden arkadaşlar yapalım. Şuradan bir buff'ımızı almayı unutmayalım. Ah diyoruz. Defans, atak. Evet. iki K can yaptık. Yani bundan bastık. Uf, atamız çok iyi ama. Şimdi gidelim şunları seri seri kesmeye başlayalım. Hayır yani ben hapse niye düştüm onu anlamadım. Boşa boşuna bin K C'miz gitti. Bir saat zamanımız gitti. Sebebi neydi? Kafamda deli sorular var amına koyayım. Bunlara yanıt verin. Yorumlarda belirtin lütfen. Evet arkadaşlar, birinci Hard Pro Berserker görevimizi bitirdik. Güzel de bir çöp attı. Bu çöpleri de hemen R P R yapalım. Çöplerimizi de seri bir şekilde verelim. Bakalım ne kadar veriyor. Arkadaşlar bu slotta çöp falan kasılır ama canavarlar çok kötü <laughs> vuruyor amına koyayım. O yüzden hiç gerek yok. <laughs> Bak gittim yetmiş tane pot harcamışız. Yani burada biraz yüksek levellerin şeysi. Level anladınız işte amına koyayım ya. Her şeyi de açıklayacak mıyız kardeşim? Şimdi tekrardan görevimizi verelim. İkincisini alalım. Video çekmiyorum keserken. Çünkü canım çıkıyor keserken amına koyayım. Konuşamıyorum, bir şey yapamıyorum. Seri seri. Bu seride seri seri görevleri yapacağım, vereceğim. Görüp yapacağım, vereceğim. Onları göreceksiniz arkadaşlar. Öyle bizim için daha iyi olur yani. Evet arkadaşlar, şu zahmeti izleyin ya. Allah aşkına şu zahmeti bir izleyin ya. Şuradan da basalım. Çok kötü vuruyor ipneler ya. Biraz seri kesemiyoruz ama golfimiz de bitiyor. Golfimize basalım arkadaşlar. Uzaktan uzaktan kanka çekiyoruz. Ölme, <laughs> ölme, ölme amına koyayım ölme. Ölmemen lazım. Ölmeden onu görüyorsunuz arkadaşlar. Savaş veriyorum amına koyayım. Bildiğim V S atıyorum. Bu konu için çözdük gibi sen. Son üç tane. Son üç tane arkadaşlar bitti sayılır. İnşallah başarılı bir şekilde tamamlayacağız. Amına kodumun görevi. Son bir tane daha. Öl orospu çocuğu öl. Aman ne siktiğim. Oo, dolmuş lan burası. Şu paraları da bankaya koyayım ya.
Evet, yüzde seksen olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Vatana, millete, herkese. Kanser amına kodumun oyunu bugün ya. Vallahi kanser ya. Bak hem zaten hapisten çıktım, iki saat onunla uğraştık. Hem de en zor görevi <laughs> yaptık amına koyayım. Niye böyle bir şey yaptıysak? beş yüz k. Amına koyayım bize bir box. Bundan bin tane var. Press'le int press vardı yanında. Onun da zamanında oraya geriye açıyordum. Güzel kasıyordu. Elinde artı rap rap dokuz Smith Hammer vardı arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim yani. Ben ne yapacaktım buradan? Ha, cam pot alacaktım. Çok önemli. Abi bize çok vuruyorlar. Bizim niye defansımız çok düşük ya? Vallahi billahi var ya, insan deli ediyor amına koyayım. R P R yaptık mı? Tabii ki de. Şimdi üç, iki tane de şundan çıkartacağız. Hepsini hızlı bir şekilde. Seri seri abi. Bugün yetmişiz. Bugün yetmiş yetmiş biriz. En kötü. Akşam oldu mu da bir quest. Selamun aleyküm. Quest artı yedi olursa var ya bizim daha bol falan ihtiyacımız olmadı abi. Death Wizard. Bunda görevi var. Bunu beraber yapacağım bu Death Wizard'ı. O normal görevci de görevi var. İkisini birden halledeceğim. Ondan sonra Doom, So- Doom Knight da galiba veriyordu. O Doom Knight da yaparız. Boş lan, boş lan. Vallahi boş. Vallahi boş. Kes baba şuradan hemen. Çıkart onlardan. Lan burada farm yapasım geldi de arkadaşlar. Level lazım en başta ya. Evet, son bir tane daha. Çıkmadı. <laughs> Çıkmaması işime geliyor. Ne kadar çıkmazsa o kadar fazla keseceğim. Çöp <laughs> item alacağız. Sana dört K para atıyor. Çok iyi. Devam edelim. Evet, çok güzel çıkmaması. <laughs> Okçu çok mana harcıyor arkadaşlar, bak aklınızda bulunsun. Okçu da güzel de ya, biraz da para yatıracaksın oyuna. Para yatırmazsan zevk alamazsın. Ama para yatırmadan oynamak istiyorsan böyle mana falan heal, e, jump potu falan lazım olmasın, olmamasını istiyorsan abi press açacaksın. Int press en iyisi bunun. Al eline bir tane artı sekiz Smith Hammer. Diğer yanında Lobo. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hayvan gibi vuruyor, hayvan gibi. Artı yedi mitri set yapamasan da görev mitrileri int veriyor zaten. Görev shell'leri preste. beş tane olmuş. Biz ne işimiz var burada amına koyayım onu da bilmiyoruz. Ne diyor? Esnaf diyor. Şuradaki dayıya göre gönderecek herhalde. Yani pres çok mantıklı. Ama presten bıktık artık ya. Vallahi gına geldi. Kuryen açacaktım. Ulan <laughs> kuryen bir boka yaramıyor arkadaşlar. Sakın açmayın. Çok masraflı bir şey. Ne diyor? Oğlum iki tane chat görevi var lan burada. Bir dakika. Son of Life diyor. on tane. Alalım abi. Ona da alalım. Onu da alalım. Ona da para verelim. En başta bir R P R. R P R'yi unutmayalım. Son of Life paralarını bunlar çıkartır herhalde onlar. Hani sikeyim yirmi bir K tanesi. iki yüz on K para gitti. <laughs> Orada yaptığımız farmı geri verdi. Fazlasını aldı hatta ibne. Neyse, moral bozmuyoruz. Devam ediyoruz. Durmuyoruz arkadaşlar bugün. Hatta çok sinirliyim hapisten dolayı. Ha, verdin, ne alacağız şimdi? Ne diyor? Hazır buradayız, onları da çıkartalım. Arkadaşlar seri bir şekilde.
Evet. İnatla çıkmaz şimdi. Lazım ya. Çıkmayacağı tutuyor. Gördünüz mü arkadaşlar? üç tane kestik. Bir tane bile çıkmadı. Hayır bu D C flash, D C premiumlerini ver, X premium alsaydık amına koyayım. Şu masa X P gelirdi, bir şeyler olurdu. Bir boka yaradı yok. Heh, şükür. Ama bunları seri kesiyoruz ha. Yemin ederim şunun görevi olsa onun görevini tamamlıyoruz. <laughs> Diğeri çıkmıyor. Yine de diyor. Bir G B ile de şimdi mana depolayalım bankaya. Fullleyelim bankamızı. Rahat rahat şu oyunu oynayalım artık. Yeter. İyi oldu. Level atlayacağız amına koyayım, burada bunları çıkartmaya çalışıyorum. Ama mühim arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Yoksa bir taktik maktik verin öyle yapalım da. Bazen kaçırıyoruz öyle. Mouse yapacak bir şey yok. Mouse arada kaçar abi. Makina mıyız ama? Devam baba, devam devam devam. Daha iki tane var. Abi. Arkadaşlar farm atıyoruz şu an. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Oğlum defansımız aslında beş yüz on dört amına koyayım. O kadar kötü de değil. O berserkerler bize niye öyle vuruyordu ki? Öyle amına koyayım. <laughs> Aha iki tane beş beş arkadaşlar, bundan sonra öyle kes. Hah bitti. O dedi ben gargoyle görevini nasıl yapacağım tek başıma? Abi serverda da bir Allah'ın kulu yok ya. Bire görürüm aynı. Bu ne? Ertuğrul kaptan. Tamam bizimle eğlenir. Onunla çıkartalım. Kaç X P veriyormuş? sekiz yedi yüz elli. Çıkartalım abi. X P'si güzel. Kaptanları doluyor aldık arkadaşlar. Bu bahaneyle herhalde burada bir, bir buçuk iki M kastık gibime geliyor. Kasarız yani. Hemen şunu silelim, bir daha uğraşmayalım. Şunu bir basalım. Gel baba buraya. Selamun aleyküm dayı. Seni bir öldüreceğim. Kombom bozuldu arkadaşlar. Combo yapamıyorum. <laughs> Amına koyayım. Na-, nasıl yapıyorduk lan bunu? Heh. Bunlar büyük ya. Ekrana sağ sol tıklayamıyorum. Komboyu biraz engelliyor. Çık artık. Yeter. İyi para. Anası. Bazen böyle takılıyor arkadaşlar. O da video yüzünden. Video çekiyorum ya. Doğru, neredesiniz lan delikanlılar? Buraya. Sonunda bir tane çıktı. <laughs> Level atladık amına koyayım. Vallahi billahi. Seri seri çık yani. Tekse veremiyoruz. H P'ye yabancıyız. İyi, H P'miz yükselecek. Bu da güzel. Amına kodumun şey çıkmıyor lan. Bu hafta basalım. Ya biz nasıl okçu oynuyoruz amına koyayım ya. Evet üç oldu. Devam. Hız kesmek konuşabilsek daha. Evet. Sıra sende. Çok çabuk R P R'e göre siktim oyunu, beni bık-, bıktırdı ya. Arkadaşlar bol bol videoyu beğeniyorsunuz. Yorum atıyorsunuz. Ve like atıyorsunuz tabii ki de. Kanalın büyümesi lazım. Bu kanal büyüyecek. Bunun başka yolu yok amına koyayım. O kadar oynuyoruz bari. Bir şey yapalım ya. Amına koyayım, görev olsa görevi bitirmiştim lan. Kesme görevini. O yanını <laughs> sikeyim seni. Arkadaş bu niye çıkmıyor amına koyayım? Oyun bizde eğlenir arkadaşlar. Vay senin ananı sikeyim. Elimizdeki patlayacak amına. Oğlum dört tane wolf bastık amına koyayım. Heh.
Çıktı. Şimdi gidelim hemen bu görevi de verelim. Arkadaşlar. Lag da geliyor. Böyle bazen takılıyor yani. Bunlar da olacak. Bu oyunu oynuyorsan bunları göze alacaksın. Arkadaşlar şimdi size yaptığım bir salaklığı göstereceğim. <laughs> Amına koyayım, bankada yirmi sekiz tane varmış. yirmi üç tane varmış. <laughs> beş biz kestik yirmi sekiz. <laughs> Yani boşuna <laughs> orada uğraşmışız. Ama yapacak bir şey yok. İyi ki de uğraştık yani. Farm attık orada, benim falan kastık. Yani lagını. <clears throat> Şimdi bunu da verelim bakalım bizi nereye yönlendirecek. Ne diyorsun sen abi? Ne? Hepa'ya git. Başka kime gideceğiz abi? Hepa diyor. Hepa diyor. Maradona'daki Hepa mı lan bu? Vallahi Maradona gönderiyor ayağım. Ya bizi niye böyle uğraştırıyor arkadaşlar ya? Vallahi billahi bıkkınlık geldi oradan oraya oradan oraya. Harp limanı zaten bize bir pis etti orada. Şimdi bir de bu. Nasıl çıkacak işin içinden? Bakalım halledeceğiz hepsini. Aman abi. Evet arkadaşlar geldik Hepa'ya. Ne oldu? Ne diyor? Ya yemin ederim var ya, sövmemek için kendimi zor tutuyorum. Sö- Sövmek de istiyorum amına koyayım ya. Ondan sonra diyorum siktir et günah. Ama bunu söverken günah girmek sevap amına koyayım. Öyle garip bir şey. Görüyorsunuz arkadaşlar bizi oradan oraya oradan oraya ışınlıyor. Hayatta yaptığımız görevler yetmiyormuş gibi bir de oyunda görev yapıyoruz amına. Arkadaşlar şimdi bizi Dead Wizard'dan şunları çıkartma dalgasına gönderdi. Onları çıkartacağız. Doom Knight değil. Şu an Dead Wizard'ı da aldım. Bak üç tane Dead Wizard görevi yapmış olacağız aslında. Böyle hepsini birden yaptığı zaman çok güzel oluyor. Arkadaşlar gideyim ben şu Dead Wizard'ları keseyim. Fazla da kafa sikmeden seri seri bütün görevleri yapalım verelim değil mi arkadaşlar yani? Evet arkadaşlar bu görevimizi de bitirmiş bulunmaktayız. Şuradan alıyoruz ve bunu ikinci kere daha kesmemiz lazım. Keseceğiz. Seri seri yapacak bir şey yok. Çünkü bunlar bizim görevimiz arkadaşlar yani. Şurada vardı, onu da verelim seriden. Bu şey yüzünden lag giriyor ya. Video kaydedicisi yüzünden lag, lag giriyor. Onu çözmem lazım. Böyle bilgisayardan bir şeylerin hızlan, hızlandırmam lazım. Veya tabii format şart. Neydi arkadaşlar? Artı sekiz şart. O da güzel. Ben de verelim herhalde bir tane bize Doom Knight kesme verecek bu. Verdi. Ne koyayım ben bunu nasıl keseyim oğlum tek başıma. Ve yirmi beş tane utanma. Allah Allah. Şu görevimizi verelim. Her yerden toplayalım arkadaşlar görevi. Bu yetmiş olması lazım. <coughs> Ben eksiğimizi aldık. Ne istiyorsun sen yine amına kodum, bitmedi senin isteklerin ya. Satos görevimiz var. Satos görevini yaparken onu da keseceğiz arkadaşlar. Şimdi ben gideyim bir seriden bir yirmi beş tane Dead Wizard daha keseyim. Nereye çıktı lan bu? Nasıl oldu o amına? Biz böyle mi hapse düştük yoksa? <laughs> Lag giriyor ya birden oraya at. Neyse arkadaşlar, lag da giriyor zaten. Şunu durdurayım. Seri seri geç. Evet agalarım. Ee, Deadly görevlerinde hepsini bitirdik. Raven Harpy bizi yorar be. Şu Satrios'u alalım bakalım. Satrios'u yapalım kankalar. Çünkü Satrios'u yapmamız lazım. Bak yanımıza ok da alalım. Ya bir tane keşke Power Up Store'da bir şey olsa da sınırsız ok diye. Hep onu alsak devam etsek ya. Bu ok alma işini bazen unuturuz arkadaşlar. <laughs> Bir şey şeyde unutmuştum ben yıllar önce. J R'de unutmuştum. Ok yok. Yumruk atıyor. <laughs> Bir tane de keserken Monster sıramız çıktı. Onu da burada belirteyim dipnot olarak yani.